Bismillah, elhamdülillah, esselatu vesselamu ala Resulillah. Allah'ın selamı tüm Müslümanların üzerine olsun. Yaklaşık bir senedir video çekmiyordum. Bazı gelişmeler olduğu için bunları çekmek zorunda kaldım. Bildiğiniz üzere ben çocuklarımı alıp annem Zeynep Çakıl, Akabe Vakfı Müdüresidir kendisi ve onunla destek veren kişiler tarafından gördüğüm zulümlerden dolayı çocuklarım daha önceden sosyal hizmetlere alınıp kapatıldığından dolayı kaçıp bu Sakarya'ya geldim. Normalde burayı da söylememiştim ama artık biliniyor yani resmi olarak da artık benim burada olduğum. Çünkü en sonki yaşadığım olayla artık biliniyor. Ben yaklaşık bir senedir hiçbir resmi işlem yapamıyorum. Hiçbir şekilde sigortalı bir işte çalışamıyorum. Sırf çocuklarımdan dolayı gizlenmek için burada bir yere geçtik. Son 1-2 aydır resmi birkaç kuruma da gittim. Hani kendimi böyle biraz tehlikeye atarak hani bakayım dedim, hani bir şey olacak mı? Baktım herhangi bir şey yoktu. Sonra arabayla çocuklarımı da yanıma alıp artık birçok yerlere gitmeye gelmeye başladım. Allah'a hamdolsun hani çevirmelerde de bir şey olmadığı için, çevrilmediğimiz için bir şey bilmiyorduk. Geçenlerde çevirme olayı oldu. Yani 2 gün önce oldu. 20 Ekim günü saat 12 civarı. Burada Serdivan bölgesi var. O taraftan akşam 11.30-12 gece vakti biz oradan dönüyoruz. Araçtan geçiyoruz. Bir çevirmeye girdik. Orada tabii aracımın sigortası geçmiş. Onunla alakalı dedi bir şey yapacağız. Sonrasında kimlik istediler. Oradan dediler senin yakalanman var. Bir gel dediler buraya. Arabamı çektiler. Ondan sonra dedim ne oluyor? Hayırdır? Dediler ki senin çocukları kaçırmışsın. Böyle bir yakalanman var. Ayrıca benim annemin açtığı tehdit davası var. Tehdit davası da mahkemeye gitmemişim. Oradan da yakalanma şey olmuş. Sonra çocukların kimliklerini istediler. Çocukların dediler çocuk şubede alınması falan deyince benim çocuklar hüngür hüngür ağlamaya başladı. Tabii ben de haliyle çok kötü oldum. Baktım hepsi bana yapışmış. Yani şey yapıyor böyle baba bizi götürme, baba bizi şeye verme. Ondan sonra böyle geldiler şey yaptılar. Dediler ki biz bu çocukları götüreceğiz. Sizi de karakola kadar götüreceğiz. Sizin ifadeniz var. İfadenizi verdikten sonra şey yapılır. Ben dedim ki ben çocuklarımı veremem dedim. Bakın yapmayın etmeyin. Benim çocuklarım dedim annesi babası buradayız. Bunlar bizim çocuklar. Oradaki memurlar da biraz anlamaya çalışıyorlar. Yani diyor ki siz nasıl kaçırdınız? Bu çocuklar sizin değil mi? Başkasının çocuğu mu? Yani burada öyle yazıyor diyor. Yakalanmanız var diyor. Bakın biz olay bitti diyoruz.
Hala bizim çocukları kaçırdığımıza dair yakalama çıkartılıyor. Yani bu nasıl bir iş subhanallah. Ya burası Doğu Türkistan mı? Yani sanki biz Uygurlarız burada. Çin devleti burası. Geliyor çocukları bizden alıyor. Böyle türlü türlü bahanelerle. Sonra karakolun oraya gittik. Tabii polis takip edin dedi araçta. Ben korktum yani. Dedim çocuklarımı yine alacaklar. Yine göremeyeceğim. Yine psikolojileri bozulacak. Çocuklar hüngür hüngür ağlıyor. Bana yalvarıyorlar. Baba yani bizi verme, bizi götürmesinler diyorlar. Yani ben o an çaresizlikle hanıma dedim ki sen arka kapıdan çocukları al kaç. Git, ben artık polisle konuşacağım, oyalayacağım, ne yapacağım, git çocuklarımızı almasınlar dedim. Ya evlatlarım kim olsa, hangi baba olsa bunu yapar yani. Ben öyle yapmamla bu çocuklar gitmeye arabayı çekti, polis önden fark etti, hemen polis aracını durdular. Karakola bir 50 metre kalmış. Karakolun orada bekçiler, polisler yetişin, adam çocuklarını kaçırıyor, şey yapıyor falan der gibi şey yaptı. Ben öndeki polis tuttum. Abi yapmayın etmeyin, bakın benim çocuklarımı almayın dedim. Bak bu çocuklarım dedim perişan halde oluyor, psikolojileri bozuluyor. Bak alma dedim, yapmayın dedim, bu doğru değil, biz anası babasıyız falan. Ya dedi işte sen beni işten mi attıracaksın, ne olacak falan demeye kalmadı. Oradan bir tane polis koşarak geldi, bana yumruk atmaya başladı. Kafama vurdu, birçok böyle bana gelişine sallıyor. Hiçbir şey yapmamışım ya etmemişim. Sonrasında ben oradan uzaklaştım, karakol önüne doğru geldim. Karakol önünde ben yere düştüm. Yerdeyken bana vurdu. Tabii ben, Allah da biliyor, benim o kişiye de gücüm yeter. Orada bir iki kişi de Allah'ın izniyle ben orada gücüm yeterdi. Ama ben olay büyümesin, çocuklarım, evlatlarımı şey olmasın diye ben sabrettim. Vallahi Allah Azze ve Celle'ye şikayet ediyorum. Allah Azze ve Celle inşallah bizlere yani yardım edecektir. Burada olmasa bu dünyada, ahirette bunun hesabını Allah Azze ve Celle sorsun. Bana o saldıran kişiye de hakkımı helal etmiyorum. Bana hakkını helal et dedi, şey yaptı, bir şeyler söyledi ama ben etmiyorum. Sen bana nasıl saldırdın, bana vurdun. Ben gidip sana şikayetçi de olmadım, bir şey de demedim. Ha, orada karakolun önünde görüntüler hepsi mevcut. Benim kafama vurdu, kulağıma, buralarıma hep yumruklar salladı. Hiçbir şey yok. Sırf çocuğumu almasınlar diye engel olmuşum, polise yapma demişim. O da bana o anda hemen saldırmış. Yani konuşma şeyi yok. Direkt saldırıyor. Orada insanlar içinde bana saldırdılar. Sanki orada ben bir böyle İsrail askeriyim, bir PKK'lıyım ki ona bile böyle kimse saldırmıyor artık. Yani bize böyle saldırdılar. Bizi böyle güçsüz, mazlum bulduğumuzdan dolayı böyle yapıyorsunuz. Ama Allah Azze ve Celle'den diliyorum. Bu dünyada olmasa ahirette bize bunun şeyini versin. Bizim yardımcımız Allah Azze ve Celle'dir. Hasbunallah ve ni'mel vekil. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Tabi çocuklarımı bekçiler birileri aldı, polisler birileri aldı. Aldı, kucakladılar, getirdiler. Karakolun içine. Dediler çocuklar alınacak, şöyledir böyle. Çocuklar yalvarıyor. Tabii bana orada dedi eğer işte sen şikayetçi olursan böyle böyle sıkıntı olur. Bak senin başına şöyle olur böyle olur. Ben uğraşmak için dediler senin zaten savcılıkta ifade şeyin var. Bir haftada süre veriyor. Sen ifade vereceksin. Uzamasın. Ben de uğraşmadım. Avukat falan şikayetle uğraşmadım. İmza attım. Tamam bir şey yoktur dedim, kapattım. Ama vallahi billahi tallahi lazim bunlar hepsi başımdan geçti. Ama ben bunun kayıtları hem Allah Azze ve Celle melekleri bunların kayıtlarını aldılar bu olayın. Bunun hesabı inşallah sorulacaktır. Ve Allah'ın izniyle oradaki kameralar da zaten karakolun olaylara şahit orada gözüktü. Bizim Allah'tan başka yardımcımız yok. Biz Rabbimize dayadık. Rahman olan Allah bize yardım edecektir. Bu zamana kadar ettiği gibi. Tabi oradan çocuk şubeye götürdüler çocukları. Bizim şu anda son gelişmeleri söyleyeyim size. 5. Aile Mahkemesi karar vermiş. Çocuklar okul dahi olsa, bakın buradan özellikle Müslüman ailelere söylüyorum. Çocuklarını okula göndermeyen böyle hassasiyeti olanlara söylüyorum. Çocuklar okul gibi bir sebeple dahi alınamaz diye karar var ve çocuğun çıkarı için anne babasının yanında olması ve onun sözünü dinlemesi, onunla beraber yaşaması asıl olandır diye karar verildi. Çocukların velayeti bize geri verildi ve bu karar verildi. 5. Aile Mahkemesi'nde bu karar var. Bu karar verildi. Ben bunu söyledim. Oradan da savcılar şey yaptılar. Gece saat 3.30-4'e kadar işlemler sürdü. Allah'a hamdolsun ki çocuklarımı almadılar. Yani alsalardı bilmiyordum artık ben ne yapacaktım. Çünkü biz bir kere bu travmayı yaşadık, bu zorluğu, bu imtihanı yaşadık ve çocuklarımın orada hallerini gördüm. Hüznünü, yani onların nasıl bir şeyde olduğunu gördüm. Ve gerçekten yani o çocukların görseydiniz o ağlamasını, baba bizi verme, baba bizi götürecekler mi? Ben dedim oğullarım sizi alırlarsa da sabredin. Allah'a sırtınızı dayayın, Rabbim size yardım edecektir. Şimdi olay şurada başlıyor. Bize diyorlar ki mahkemeye gidin, ifade verin. İfadeleriniz şey var. Biz mahkemeye ifade gittik. Düşünün benim hakkımda yakalama kararı var. Eşim şüpheli sıfatıyla, o da çocukları kaçırılmasında şey var. Gittik Segbis'ten bağlanarak savcı bize şey yapıyor, sorular soruyor. Diyor ki sizin yaptığınız yasal değil. Siz çocukları alıp kaçırmışsınız. Sen daha önce akıl hastanesinde yatmışsın. Ya subhanallah, ben 11 senedir babayım. Benim hiçbir akli sorunum yok. Benim bir adli olayım yok. Bir şeyim yok. Ben kimseyi yaralamamışım. Kimseye zarar vermemişim. Eşim benimle beraber yaşıyor. 11 senedir bir problem olmamış. Bana ebeveynlik raporu diye bir rapor çıkartıyorlar. O raporu alacağımız kişiler de Bakırköy Hastanesi'ndeki oradaki böyle bize düşman, bizim sakalımıza, çarşafımıza düşman insanlar ve gelip orada bize o raporu vermiyorlar.
Düşünün. O zaman ben size soruyorum. Her aileye bundan sonra ebeveynlik raporu şart koşun. Ebeveynlik raporu olmayan evlenemesin. Böyle bir saçmalık mı var? Ben bunca senedir evliyim. Bunca senedir sıkıntı olmuyor. Şimdi mi ebeveynlik raporu sıkıntı oluyor? Vallahi siz bizi garip buldunuz, mazlum buldunuz, bizle uğraşıyorsunuz. Ama alemlerin Rabbi olan Allah şikayet edin. Özellikle annem Zeynep Çakıl, ona yardım eden Çiçek Akay ve sessiz kalan akrabalarım. Allah Azze ve Celle sizi evlatlarınızla imtihan etsin. Allah Azze ve Celle bu çocukları nasıl üzdüyseniz, nasıl bizle uğraştıysanız Allah Azze ve Celle de size öyle uğraşsın, sizleri kahretsin. Ailenizle beraber sizleri imtihan etsin.
Allah'ım.
Vallahi biz Allah'a dayamışız sırtımızı. Bizim yardımcımız Allah Azze ve Celle'dir. Bizim kimseden korkumuz yok. Benim evlatlarım da hepsi de bunun bilincindedir. Bu çocuklara siz bizle uğraşarak yaparak siz daha çok kinlendiriyorsunuz. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Ve ben size söylüyorum, şu anda bu ülkede yuvalar dağıtılmaya çalışıyor. Yuvaları daha çok dağıtıyorlar. Aynı Amerika'da, Avrupa'da şeyde olduğu gibi İstanbul Sözleşmeleri bilmem neler yaptılar, olmadı. Şimdi böyle çocuklar yok okula gitmedi bilmem ne falan şeyinden. Yok çocuklar şöyle kaçırıldı bilmem ne. Ya ben bir şey söyleyeceğim ya. Buradan soruyorum devlet yetkililerine, görevlilere de soruyorum. Bu videoyu izleyen polislere de hepinize soruyorum. Ya ben o zaman gideyim önüne gelen herkes şikayet etsin. Benim annem her seferinde hayatı tehlikededir bilmem nedir. Kaynanam şikayet ederek böyle yapıyor. Her şikayette bu çocuklar alınsın. Böyle bir saçmalık mı var ya? Bu hangi muz cumhuriyeti burası? Nerede yaşıyoruz biz? Adam diyor ki ben hayatında, ya ben buradan kaynanam Çiçek Akay'a soruyorum. Karakola şikayet eden Çiçek teyze sana söylüyorum. Allah'tan korkmaz insan sen ve senin yanındaki kızların da ve sana yardım eden annem de hepinize de sesleniyorum. Madem bu kadar hayatından endişe ediyorsunuz, madem bu kadar kaçtığından korkuyorsunuz. Bir senedir biz burada 6 kişiyiz, 4 tane çocuğumla. Ne yiyoruz ne içiyoruz. Bizim oturduğumuz kiralık evde bile bizim atılma şeyimiz var. Şu anda kiramıza kaç kat zam yapıldı. Biz bunun sıkıntılarını çekiyoruz. Biz kendimiz ayakta duruyoruz. Ben bu çocuklarımın hepsine bir senedir Allah'ın yardımıyla bakıyorum. Bu çocuklar ne yer, ne içer, ne ihtiyacı vardır bir kere sordunuz mu? Aracı olan kişiler de var. İsteseniz onlarla da ulaşabilirsiniz. Bir kez olsun sordunuz mu? Vallahi sizler yalancısınız. Vallahi sizler yalancısınız. Sizler sırf maddi çıkarlar, sizler sırf bize olan kininizden dolayı bunları yaptınız. Hasedinizden dolayı. Bu çocuklarım elhamdülillahi Rabbil Alemin benim yanımdalar. Allah hamdolsun. Şu anda da bir sıkıntı yok. Yani şu anda hala ama ben bunu niye yaptım bu videoyu? Yarın öbür gün kardeşlerim tekrardan bize bir sıkıntı verebilirler. Tekrardan benim çocuklarım alınabilir ama bu sefer elinizden geldiği kadar bu videomu yayın, duyurun. Çünkü benim çocuklarım alındığı zaman sesimiz cılız çıkıyor. Ve ben buradan tüm Müslüman kardeşlerime de sesleniyorum. Bakın burada tekrar biz bunu gördük. Bizlerin birlik olması lazım. Bizler parça parça olursak, bizler herkes her yerde bir cemaat, bir grup olursa bizlere böyle saldırıldığı zaman bizler böyle zelil ve rezil bir şekilde olacağız. Bizlere her türlü çocuklarımızı da alacaklar. Bizleri de hapse atacaklar. Bizlere her türlü zulmü yapacaklar.
Ben kaç senedir bu ülkede kendi evlatlarımı devletten korumaya çalışıyorum. Annem devletin mekanizmalarını, şeylerini kullanarak şikayetlerle benim çocuklarımı benden almaya çalışıyor. Ya benim ufacık küçücük tatlı çocuklarım var. Onların psikolojilerini bozmaya sizin ne hakkınız var ya? Şu çocuğun psikolojisini bozmaya ne hakkınız? Bu çocuk o gün nasıl ağlıyordu? Beni götürecekler, beni baba şey yapacaklar diye. Ve ben şunu söylemek istiyorum. Annem darp edildim, yalanlarla birçok iftiralar böyle kendisi 3 dava açmış. Ben şu an önümde dava şeyleri, onlara da bakıyorum. İkisinden bana yakalama kararı çıkıyor. Ya ben tehdit ediyorum. Madem hayatım tehlikede diyorsun. Ben kaç senedir sen benim çocuklarımı da aldın. Ben sana hiçbir zarar vermedim. Ben bu zamana kadar hiçbir şekilde sana bir şey yapmadım. Sen utanmıyor musun? Hala bu davalarda şikayet et. Bir de bana yakalama kararı çıkartıyorsun. Şu kızım tam bir aydan fazla orada kaldı ve psikolojisi bozuldu. Şu zavallı kız korktu. Dün sabah bağırarak, çığlık atarak uyanıyor. Niye? Korkuyor ki onu götürecekler diye. Ben buradan bizi sorgulayan savcıya ve bu mahkeme yönetenlere de sesleniyorum. Allah için elinizi vicdanınıza koyun. Allah'tan korkun diyorum sizlere. Bu aileyle uğraşmayın. Bir sürü şikayetler yapıyorlar. Bir sürü şeylerle, bir sürü kumpaslarla, şeylerle gelip de bizim çocuklarımızı bizden almaya çalışmayın. Tedavi görmüşsün, yok hastane. Beni hastane yatıran kimdir ya? Beni hastane yatıran annemdir. Kendisi kumpaslarla kandırarak oranın dekanı Alaaddin Duran profesör, yardımcısı orada Elşat Muhammed Azeri doktor hala şu anda NLP hastanesinde görev yapıyor. Ben gitsem zarar verecek hasta bir insan olsan gider onu öldürürüm. Giderim bu dekanı, giderim bu annemlerle işbirliği yapan. 2 hafta boyunca en yüksek dozda bir şizofrene, bir bipolara, bir ne bileyim epilepsilere böyle verilen en ağır dozdan ilaçları verdiler. 2 hafta sonunda çıkan belgede hiçbir şey yoktur, davranış bozukluğu vardır, psikoloğa giderse iyi olur falan gibi bir şey söylediler. Ve 2 hafta boyunca yaşadığım o şeyden dolayı o girdiğim depresyondan bir senede çıkamadım ben. Ve bu olaylar hepsi yaşandı. Önceki videolarımda var. Ben şunu söylüyorum. Burayı Doğu Türkistan gibi yapmaya, Çin modeli, Çin modeli diyorlar. Sanki oraya doğru yapmaya çalışıyorlar. Yarın öbür gün bizim çocuklarımızı alırlar. Yarın bizleri alırlar. Yarın bu çocukları ne bileyim organlarını da çalarlar. Her şey olur bak. Ben size söylüyorum, bu süreçtir. Yuvaları, aileleri dağıtıyorlar. Bir sürü şeyler yaşıyoruz. Bir sürü şeyler dayatılıyor. İyicene bizim ailelerimize uğraşılıp bize her türlü zulümat, her şey yapılıyor. Ben bundan dolayı Allah Azze ve Celle'ye havale ediyorum. Ayrıca şunu da söylemek istiyorum. Son olarak. Biz burada huzur içinde yaşıyoruz. Allah'a hamdolsun normalde diyorum. Ama şu anda bizim bütün adresimiz, ikametimiz, her şeyimiz artık resmi olarak şey oldu. Çünkü çevirme olayından sonra, bunlardan sonra artık biz ifadeler verdik, şey olduk. Ben buradan tüm Müslümanlara, kardeşlerime sesleniyorum. Bize destek olmak isteyen vicdan sahibi insanlara sesleniyorum. Allah için hem bu zulmü duyurun hem de Ben hani hazırlıklı olun diyorum. Bu bana bir zulüm yapırsa duyurmak için olsun, elinizden gelen ne varsa. Ben şu an gerçekten psikolojim şey olmuş durumda. Yani çocuklarımın da artık yani benim alınacak korkusuyla biz ne yapacağımızı bilmiyoruz. Yani küçücük bebeğim var. Daha 1 yaşında. Ya şu çocukların hala ne yakalama kararı ya? 3 tane çocuğa yakalama kararı ne? Bu kız suç mu işlemiş? Bu kız ne yapmış? Diğer çocuğum ne yapmış? Kimden koruyorsunuz ya? Kendi öz ailesinden ya. Normalde anne baba ayırmak için İstanbul Sözleşmesi her şeyi yaparsınız. Boşanma davaları, kadınları şey yaptırırsınız. O yetmiyor. Şimdi de şey yapılıyor yani. Gel oğlum, gel, gel babacığım. Şimdi de gelip annesi babası hiçbir sıkıntı olmayan bir aileyi dağıtmaya çalışıyorsunuz. Vallahi bu yaptığınız aynı o Çin'in yaptığı zulümden hiçbir farkı yok. Ben onun için buradan sesleniyorum yetkililere de. Gelip de bize olur olmadık ifadelerle, olur olmadık şikayetlerle, şeylerle bizim çocuklarımıza, bizim ailemize benle uğraşmayın. Benim ailem zaten perişan halde. Şu çocuğum, korkuyorum yani, bakın şu çocuğumu bile alma durumları var. Neymiş? Ben ebeveynlik raporu almamışım. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Ve son olarak şunu söylüyorum. Oğlum yapma bir dakika. Son olarak şunu söylüyorum. Şu çocuğum bakın. Burada Ömer Hattab'ım. Bu çocuk o kadar bunlar sıkıntılar şeyler yaşadılar ki. Yani biz 7-8 tane ev değiştirdik. Ve buralara geldik. Akrabalarıma buradan sesleniyorum. Ses çıkartmayan, sadece derdi dünya malı olan, sadece elindeki malı daha da arttırıp daha çok zevk edim derdi olan. Sizler bu haksızlıklara dilsiz şeytan oldunuz ya. Ben ahirette sizden şikayetçiyim. Allah Azze ve Celle sizleri evlatlarınıza imtihan etsin.
Allahümme amin.
Bu çocuklar da amin diyor. Allahümme amin, Allahümme amin ya mucib, ya mucib. Allah'ım sana sırtımızı dayadık. İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Allah Azze ve Celle bu yapılanların hepsini tek tek kaydetti. Bizler bir senedir video çekmiyoruz. Dedik bizden uzaklaştılar. Şu anda benim aleyhime açılmış 3 tane anne ve babamın mahkemesi var. Bir tanesini kazandılar, birini kaybettiler, bir tanesi devam ediyor. Devlet ayrıca çocuklarla alakalı şeyde velayeti bize vermiş mahkeme ama bu verildiği halde hala bizle ulaşıyor. Ben o yüzden diyorum bu sesimi duyurun. Eğer ki benim çocuklarım alınırsa daha ben artık Allah Azze ve Celle biliyor ben ne yapacağımı biliyor. Ben buna izin vermeyeceğim. Kimse benim evlatlarımı benden alamaz. Benim çocuklarımı alamaz. Bu çocukların eğer ben babasıysam, bu çocuklar benim evladımsa Allah'ın izniyle ben bırakmam. Kimse bırakmaz. Kimse evladını kimseye bırakmaz. Bu çocuklarıma ben dördüne bir senedir burada ne imkanlar ne şey. Elhamdülillah biz kimseden bir şey istemiyoruz. Biz kimseden bir maddi bir şey istemiyoruz. Bizi bırakın. Allah Azze ve Celle tarafından biz zaten burada çalışıp kendi rızkımı bir şekilde kazanıp idare ediyoruz elhamdülillah. Ama benim ailemle de uğraşırsanız bu kadar şikayetlerle şeylerle vallahi Allah Azze ve Celle size hem bu dünyada hem öteki dünyada büyük bir azap indirecektir. Ben buna iman etmişim. Allah Azze ve Celle buna kadirdir.
Ve son olarak tekrar diyorum, benimle uğraşan annem Zeynep Çakıl ve ona destek verenler ve sessiz kalan akrabalarım, Allah Azze ve Celle sizleri öyle bir imtihanın, öyle bir sıkıntıların içine soksun ki bu yaptıklarınızı hem bu dünyada hem öteki dünyada çekin ve bu çocukların ahı hepsi sizden çıksın. Allahümme amin, Allahümme amin ya mucib. Allah'a emanet olun kardeşlerim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.